Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün Ankara Caddesi'nden İzmir'e dönüyorum. İzmir Ankara yolu aynı zamanda burası. Şu an Kemalpaşa Organize Sanayi'nin oralardayım. Ve İzmir'e doğru hareket halindeyim. Arkadaşlar, ileride sağda bir çıkış var. O çıkışta buradan Ulucak'a geçiş yapılıyor. Bilginiz olsun. Aynı zamanda şu an biraz daha ileride Kemalpaşa'ya da buradan dönüş var. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi önümüze gelecek olan sağdaki çıkıştan da Kemalpaşa merkeze gidilebiliyor. Yani Kemalpaşa merkeze dönüş yolunu kaçıranlar en son buradan Kemalpaşa merkeze gidebilirler. Ben şimdi bir yakıt ikmali yapacağım. Sonrasında yoluma devam edeceğim. Sonra tekrar size yayın açarım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, yakıtımızı aldık ve şu an yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu yolu kullanarak BLKV'den gideceğim. Şimdi BLKV'nin nasıl bir yer olduğunu siz de görürsünüz. Böyle tatlı rampa aşağı bir yol ve aynı zamanda sağa ve sola virajları var. Ama yağmurlu ve kış dönemlerinde o yolda ilerlerken dikkat edilmesini önemli rica ederim. Çünkü yani yolda bir kayganlık oluşabilir, yağ olabilir. Onun için bir de rampa aşağı olduğundan dolayı direksiyon hakimiyetinizi kaybedebilirsiniz. Böyle küçük bir uyarmak istedim sizi sadece. Evet, şu an BLKV dediğimiz bölüme geldik.
Evet, karşımızda İzmir ama hava biraz sisli olduğu için o kadar da net görünmüyor. Arkadaşlar burada şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Şimdi ben önüme gelen ilk sağdan çıkıp Altındağ 5. Sanayi, Altındağ Otogar yolunu kullanacağım. Ama siz oradan giriş yapmayıp daha ilerlerden de bu yoldan çıkış yapabilirsiniz. Nasıl çıkış yapabiliriz? Mesela Manavkuyu'dan çıkış var, Konak çıkışı var. Ve bu yolu yani denize kadar takip ederseniz de orada zaten Konak Alsancak çıkışı falan oluyor. Levhaları takip ederekten işte Karşıyaka çıkışı falan. Levhaları takip ederekten gitmek istediğiniz yöne gidebilirsiniz. Sonuçta otoyoldan da gelseniz, buradan da gelseniz bir şekilde aynı yollara çıkıyorsunuz. Yani isterseniz buradan geriye de dönüş yapabilirsiniz. U dönüşü aynı zamanda. Ben şimdi 5. Sanayi Pınarbaşı Otogar yönüne doğru gidiyorum. Ayrıca arkadaşlar burada kırmızı ışıklarda lütfen duralım. Elektronik denetleme sistemi var. Plakanıza ceza gönderebilirler. Bilginiz olsun. Yani burası şehir dışıymış gibi bir algı oluşuyor ama hiç de öyle değil. Çünkü bu elektronik denetleme sistemi buralarda aktif olarak çalışıyor. Bildiğim kadarıyla.
Ve aynı zamanda bu yolda bir hız limiti var. O da 70 kilometre hız. Bu hız limitlerine de uymanızı tavsiye ederim. Çünkü 5. Sanayi ve BMC kavşağı var. BMC kavşağını geçtikten sonra genelde burada bir radarla hız kontrolü yapılmaktadır. Arkadaşlar bu önümüze gelen ilk lambalardan sola döndüğümüzde 5. Sanayi sitesinin içerisine geçiş yapılıyor. Bilginiz olsun. Burada genelde ağır vasıta araçların bakımı ve tamiri yapılıyor. Böyle daha otomobil tarzı araçlar yapılsa da yeteri kadar çok değil. Genelde hep ağır vasıta araçlarla ilgili burası.
Arkadaşlar şimdi önümüze gelecek olan döner kavşak ve kırmızı ışık lambalardan sol yaptığımızda Pınarbaşı merkeze çıkıyorsunuz oradan. Artı işte düğün salonları falan hepsi Pınarbaşı merkezde, işte orada genelde İzmir'de düğün salonları toplu olarak bu alanda. Aynı zamanda bu döner kavşağın olduğu yer BMC kavşağı olarak da adlandırılıyor. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi yolun bu bölümünde hızlarımıza dikkat edelim lütfen. Hızımıza dikkat etmezsek bir ceza faturasıyla karşı karşıya gelebiliriz. Arkadaşlar bu yoldan düz devam ettiğinizde otogara çıkarsınız. Aynı zamanda Kamil Tunca Caddesi'ne ve Altındağ Caddesi'ne bağlanırsınız. Bilginiz olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videomu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.